Büyük Plan kanalından selamlar. Türk, Ağustos ayında Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında M İ T'in koordinasyonunda gerçekleştirilen mahkum takası hakkında konuşan Putin, bu önemli takasta birçok ülkenin yer aldığını, özellikle Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli rol oynadığını belirterek kendilerine müteşekkir olduklarını söyledi. Devlet Başkanı, Rus doğalgazının Avrupa'daki ana tüketicileri, Ukrayna'ya tam teşekküllü yardım, askeri, mali ve her türlü desteği sağlamalarına rağmen, görünüşe göre Ukrayna'yı transit geçişi sürdürmeye zorlamak istemiyorlar. Ancak Ukrayna'nın Rus gazının transit geçişini reddetmesi, Avrupa'ya giden gaz miktarının azalacağı anlamına geliyor. Bunlar diğer güzergahlar, özellikle de Türk akım üzerinden gidecek, belki de kısmen mavi akım üzerinden yine Türkiye'ye gidecek, ifadelerini kullandı. Bu tedariklerin Avrupa'da enerji istikrarının korunmasına yardım edeceğinin altını çizen Putin, ancak seçim onların. Bunun onları nasıl etkileyeceğini ben tam bilmiyorum. Biz kendi sorunlarımızla uğraşıyoruz, onlar da kendi sorularıyla uğraşsınlar, diye ekledi.